Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of, bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
O zamana kadar az yapacak herkes. Sağ solu kes çarlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaları noklar. Tüm oyun.
Kardeşim şu demirlerin üzerinde burada oturmaktaydı. Ve ayak, bir ayağı buradaydı. Buradan demirin şuraya ucuna basması sebebiyle kayma sonucu dikkatini kaybederek gördüğünüz üçüncü kattan aşağıya düşmek düştü maalesef ki. Alttaki şu demirler olmasa hayatını kaybedebilirdi. Demirler sayesinde hayata tutundu.
Ablam sandalyeye oturdu. Ben ise balkonda bir tane sandalyemiz olduğu için ben e, balkondaki demirliklere oturdum. Ve bir anda nasıl oldu bilmiyorum ama ayağıma dayadığım mermer, mermer bir anda yerinden çıktı, sallandı. Dengemi kaybettim ve düştüm. E, apartmanın aşağısında demirler vardı. Demirler sayesinde hızımı azaltarak hayata tutundum. Eğer o, şu an onlar olmasaydı belki hayatta değildim. Belki de felç kalabilirdim. E, sonrasında ise e, biraz ilerlemeye çalıştım. Demirlerden kurtulmak istedim. Ama kendimi zorladıkça bilincimi kaybettiğimi hatırlıyorum ve bir an itfaiyeler geldi. Gözümü onlar sayesinde açtım. Her taraftan Perihan sesleri, bunlar, bunlar beni ayılttı. Uyandığımda itfaiyeler beni aldı, ambulansa aktardılar ve doktorumun dediğine göre omuriliğimde ezilmeler, zedelenmeler varmış. Bir iki tane küçük kırıklarım varmış. Ee, şu an ailem, ailemle birlikteyim çünkü e, hastanede kalmamı istemediler. Korona var. Bulaşıcı hastalık olduğu için, korktukları için evde kalmamı istediler. Şu an evdeyim. Çok fazla hareket edemiyorum. Bu şekildeyim şu an. Durumum çok kötü değil, çok da iyi değilim ama geçeceğini biliyorum.